Merhabalar, ben Otizmli Muhammed Çağrı ve bugün neredeyiz? Bugün Uğur Radyo T V'deyiz. O zaman inceleyelim. Burası e, programın canlı yayının kalbi reji. Rejide neler mi oluyor? Yayın akışı oluyor, altyazılar oluyor, fotoğraflar oluyor. Yayındayken e, kişilerin videoları al-, arkaya veriliyor. Reji çok önemli bir yer. Geliyoruz efendim. Burası da radyo programı bölümü. Uğur Radyo'nun radyo bölümü. Ve son olarak stüdyomuza gidiyoruz efendim. Burada da Facebook ve YouTube üzerinden Uğur Radyo T V'nin canlı yayınları yapılıyor. Bu akşam arka pencere konuğumuz olarak sizleri e, merakla e, programınızın başına oturmanızı bekliyorum. İyi ki varsınız, büyüklerimin elinden küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Uğur Radyo T V, Facebook, Instagram, YouTube'dan takipte kalınız. Duru Akyar hesabını da takip edin lütfen. Hesapları zaten bu videoya etiketleyeceğim. Allah'a emanet olun, kendinize çok dikkat edin.